Resiflerin daha önceden belirlemiş olduğumuz, izinlerini almış olduğumuz bölgeye, koordinatlara dalgıçların eşliğinde resifleri yerleştirdik.
Basın toplantısına hoş geldiniz. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Projemizin e, ortaklarından bahsetmek isterim sizlere. Proje Sinop Üniversitesi'nin liderliğinde yürüyen bir Avrupa Birliği projesidir. Ortak e, olarak e, Sinop İl Özel İdaresi projemizin ortaklarından, ayrıca Romanya'dan sivil toplum kuruluşu olan Mare Nostrum isimli bir dernek de yine projemizin ortakların ortak kurumlarındandır. Şu anda e, bu toplantıda projemizin araştırmacılarından da e, tanıştırmak isterim sizlere. İl Özel İdaresi'nde e, temsili olarak Sayın Genel Sekreterimizin himayesinde Endüstri Mühendisi Ümit Aydın, e, Sinop Üniversitesi'nden e, Su Ürünleri Fakültesi'nden Profesör Doktor Süleyman Özdemir, Doçent Doktor e, Zeki Özdemir Birinci. Bu arada e, Su Ürünleri Fakültemizin dekanı Profesör Doktor Levent Bat ve dekan yardımcısı da burada. Kendilerine de teşriflerinden dolayı teşekkür etmek istiyorum. E, ayrıca projemizde yapmış olduğumuz faaliyetleri ileride daha kalıcı kılabilmek için, farkındalığını, sürdürülebilirliğini ortaya koyabilmek için de yapmış olduğumuz bütün video çekimleri, fotoğraflar, e, bilimsel sonuçlarımızı da ortaya koyacak bir sergi planlıyoruz. Bu kapsamda da Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesinden dekan yardımcımız ve e, e, doçent doktor Reva Boynukalın hocamız da e, ke, e, buradalar. Projemize ayrıca araştırmacı olarak da yer alıyorlar. Bu projemizin başlığı Karadeniz'de deniz koruma alanları için deniz çayırlarının haritalandırılması yoluyla iklim değişikliğine uyumun güçlendirilmesi. Bu başlıkta da anlaşılacağı üzere Türkiye'de iklim değişikliğine, biliyorsunuz iklim değişikliği şu anda e, güncel bir konu. Bundan bütün sektörler etkileniyor. Balıkçılık sektörü de bunlardan bir tanesidir. Bu proje çağrısı da e, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı e, koordinesinde Avrupa Birliği destekli olarak desteklenen bir projedir. Çevre Şehircilik Bakanlığı bünyesinde Türkiye'de iklim değişikliğine uyum adı altında bir proje çağrısına çıkıldı iki bin yirmi yılında, bundan dört yıl önce. O projeye, o çağrıya biz de Sinop Üniversitesi ve ortaklarımızla beraber başvurumuzu yaptık. Yaklaşık bu projede bin civarında bu çağrıya bin civarında bir başvuru yapıldı. Her taraftan, Türkiye'den ve Avrupa Birliği ülkelerinden. Bu pro, bin tane Başvurunun içerisinden desteklenen yirmi dokuz tane proje oldu. Bizim bu projemiz de desteklenen yirmi dokuz projeden bir tanesidir. Bu, bugün burada değerli, siz değerli basın mensuplarına bu projemizin içeriği, amacı ve yapmış olduğumuz, şimdiye kadar yapmış olduğumuz faaliyetlerin neler olduğunu biraz e, sözlü olarak ifade edeceğiz. Daha sonra da bir beş on dakikalık bütün faaliyetlerimizi içine alan bir video gösterimiz var. Onu da sizlere anlatıp toplantımızı tamamlamaya düşünüyoruz. Projemizin e, ismini söyledim, ortaklarından bahsettim. E, faaliyetlerinden kısaca bahsettikten sonra Ümit Bey'e de sözü vermek istiyorum. Faaliyetlerimizde e, Karadeniz'de iklim değişikliğine uyum e, bizim e, projenin asıl hedefi. Bunu nasıl yapabiliriz? Balıkçılık noktasında e, bizim asıl sektörümüz. Deniz çayırları demiş olduğumuz e, denizel organizmalar, bunlar oksijen tutan hassas habitatlar, karbonu depolayan habitatlar. Yani oksijeni salıyor, karbonu bünyesinde tutuyor, köklerinde tutuyor. Dolayısıyla ormanlar gibi oksijen kaynağı karbon de- depoları. Dolayısıyla bu e, habitatların korunması gerekiyor. Niye korunması gerekiyor? Az önce anlatmış olduğum sebepler iklim değişikliğine katkısından dolayı. Ayrıca bu habitatlar balıkların yumurtlama alanı oluyor. Yavruların büyüme alanı oluyor. Hatta beslenme alanı oluyor. Dolayısıyla bu habitatların nerelerde, Sinop civarında ilk önce nerelerde bulunuyor? Bili, bizim balıkçılar tecrübeleriyle bunu biliyor. Biz de çalışmalarımızda birçok yerleri biliyoruz. Biz bunu projede uydu tabanlı olarak da haritalandırmayı planladık ve belli bir aşamaya kadar geldik. Aslında o konuyla alakalı da sonuç vermek şöyle söyleyebilirim. E, Sinop'un tüm sahil e, uzunluğu yaklaşık yüz yetmiş beş kilometre uzunluğunda. Bu yüz yetmiş beş kilometre uzunluğundaki alanda yaklaşık yirmi bin metrekare, yani beş futbol sahası büyüklüğünde deniz çayırı habitatların olduğunu biz uydu tabanlı olarak belirledik diyebilirim. Bunları biz dediğim gibi daha önceki çalışmalar, dalışlar yaparak e, uydu görüntülerini bir araya koyduğumuz zaman şimdilik böyle bir sonucumuz var ama bunun üzerine daha çalışıyoruz. Net olarak haritayı ortaya çıkarmış değiliz. Çalışmalarımız devam ediyor. Diğer taraftan bu habitatların korunması açısından da projenin başlığından da e, geçtiği gibi deniz koruma alanları için dedik. Yani deniz çayırlarının haritalandırılması. Aslında bu hassas habitatların balıkçılığı destekleme amaçlı e, geliştirmemiz gerekiyor bu habitatları. Onun için biz yapay resif demiş olduğumuz balık yuvalarını, bizim amacımız balık yuvası oluşturmak. E, bir de balıkçılığı e, trollerin e, yasak olduğu alanlara girmesini engelleyen uygulamalar da var ama bizim amacımız, bu projedeki amacımız o değil. Bu projedeki amacımız deniz çayırlarının olmuş olduğu alanları resiflerle yerleştirerek balıkların biyoçeşitliliğini ve sayısını artırmak. Aynı zamanda da o bitkilerin o bölgede çoğalmasını artırmak. Bu amaçla da küçük örnek olsun, model olsun diye bizim üniversitenin sualtı teknolojileri bölümünün burada Karakum'da bir Bölümü var biliyorsunuz, birimi var. Hemen onun yanında hem ekoturizme destek olsun, dalış yaptırıyoruz biz öğrencilere çünkü orada. Dalış alanı olsun, ekoturizm desteği olsun, balıkçılığı orada biyoçeşitliliği artırsın, çocuklar orada biyoçeşitliliği nasıl olduğunu görebilsin diye bin metre, bin metrekarelik bir alanda, kırk beşe yirmi beş metrelik bir alanda köşelerde sekiz tane, ortada da sekiz tane olmak üzere bir metre küplük, üç metre ile sekiz metre alanında kırk adet beton yapay resif yerleştirdik o bölgede. Orada da şimdi e, biyoçeşitliliğe, balıkların artmasına nasıl bir etkisi oldu onları da göreceğiz birazdan. Oradaki o bitkilerin nasıl arttığını da göreceğiz. Şimdilik e, projemizdeki e, konumuz buydu. Elde etmiş olduğumuz sonuçları video olarak göstereceğiz. Ben katılımınızdan dolayı tekrardan teşekkür ediyorum. Sözü de e, Ümit Bey'e bırakmak istiyorum. Teşekkürler.
Basın mensupları ve çevreye duyarlı tüm kurum temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. İsmim Ümit Aydın, hocamın da bahsettiği üzere özel idare adına genel sekreterimizle birlikte bu toplantıya katıldık. Proje ile ilgili ben hocalarım teknik detayları verecek. Ben sadece Avrupa Birliği projelerinin hepimizin bildiği ve çoğumuzun göz ardı ettiği ancak insanlığın ve dünyanın gelecekte kabusu haline gelecek küresel ısınma ve çevre kirliliği ile mücadele için maalesef yeterince duyarlı hareket edilememektedir. Bu dünya genelinde bu şekilde. Ülkelerin içinde bulunduğu ekonomik krizler, artan uluslararası gerginlikler gibi unsurlar devletlerin kaynaklarını bu alanlara yöneltmesine engel olmaktadır. Yani ekonomik olarak başka önceliklerimiz var. Oysa ciddi önlemler alınmazsa iklim değişikliği ve çevre kirliliği nedeniyle yakın gelecekte dünyayı şu an hayal dahi edemeyeceğimiz tehlikelerin beklediği aşikardır. Işık hızıyla gelişen teknoloji ve dünya nüfus artışı kaynakların hızla tükenmesine ve türlerin yok olmasına neden olmaktadır. Tek hücreli canlıdan piramidin tepesindeki insana kadar olan zincirin tüm halkaları varoluşun devamı için bütünlük arz etmektedir. Bu halkalardan birinin kopması canlı yaşamının tümünün tehlikeye girmesine neden olmaktadır. Şu an için önlem alınsa dahi bilimsel çalışmalar ve bilim adamlarının söylediği küresel ısınmanın yarattığı etkilerin yok olması için en az yüz yılın geçmesi gerekmektedir. Oysa bizler bırakın ciddi önlemler almayı, bunu felaketi ciddiye almamayı yeğliyoruz. Bunun en büyük nedeni de bu işlerle uğraşmak için gerekli ekonomik ve insan kaynaklarının yetersiz oluşudur. Önceden plastik atıklardan bahsederken şimdi mikroplastiklerin karada ve denizde hızla yayılmasından, yiyecek kaynaklarını kirlettiğinden, vücuda alındığında toksit etkiler göstereceğinden bahsetmekteyiz. Artık yediğimiz balığın maalesef besin kaynaklarından biri de mikroplastiklerdir. Bunun anlamı böyle giderse yediğimiz her balıkta plastik de yemiş ve kansere davetiye çıkarmış olacağız. Tüm bunlarla mücadele etmek, önlem almak çok yakın zamanda devletlerin mecburi yapmak zorunda kalacakları birincil eylemler olacaktır. Umarım bu noktada iyice geç kalmış olmayız. Bu sorunların çözümü için bilimin ve saha uygulamalarının bir arada geliştirilmesi mecburidir. Bu projemizde olduğu gibi Sahada kurumsal olarak teknik deneyimleri ve kalifiye personelleri ile önemli bir aktör olan Sinop İl Özel İdaresi ve bilimsel alanlarda çalışmalar yapan değerli akademislere sahip Sinop Üniversitesi gibi kurumların ortak çalışmaları gerekmektedir. Artık kurumların sadece kendi alanlarında yapacağı çalışmalar bu sorunların aşılması için yeterli olamamaktadır. Bu noktada ekonomik kaynak sorunu gündeme gelmektedir. Bunun için Avrupa Birliği üyesi ve aday ülkelerin kullanımına açılan fonlar bulunmaktadır. Ve maalesef proje üretmede sorunlar yaşandığından ülke olarak bu fonlardan yeterince faydalanamamaktayız. Siz almadığınız zaman başka ülkelere gidecek olan bu kaynaklardan tam anlamıyla yararlanamayışımızın sebebi maalesef proje bazlı çalışma anlayışının yerleşmemesidir. Bu proje hazır, bir proje hazırlandığında hem çevresel ve sosyal sorunların ortadan kalkmasına hem de yaşanan bölgeye dış kaynaklı ekstra bir gelir sağlanmasına destek olunmaktadır. Kurumların birlikte proje hazırlamaları ve uygulamaları ülke için hem sosyal hem de ekonomik anlamda bu yüzden çok önemlidir. Avrupa Birliği hibe fonlarının yanı sıra Birleşmiş Milletler de en büyük fon sağlayıcı kurumlar arasındadır. Her sene bu kurumlar çok sayıda başlık altında milyonlarca dolarlık hibeler vermektedirler. Bu hibeler siz almadığınız takdirde başka ülkelere gitmektedir. Sevgili arkadaşlar, Deniz Çayırlarının Korunması Projesi üniversiteler ve kamu kurumları arasında dış kaynaklı bir fon kullanılarak ortak çalışmanın mümkün olduğunu gösteren ilk örnekler arasında Sinop tarihinde yerini almıştır. Projeden sonra ortaya çıkan sonuçlar sayesinde birçok sektör fayda görebilecektir. Tüm temennimiz bu tarz dünyamızı iyileştirmeye, güzelleştirmeye ve daha yaşanılır kılmaya yönelik proje sayısının artması ve ortak çalışmaların hızlanmasıdır. Hepinize tekrar duyarlı davranıp böyle bir havada toplantıya katıldığınız için kurumum adına teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Açılış toplantısını başlatmıştık. Projenin ilk açılış toplantısı.
Hocam şu kursör aşağıya al da şöyle hafif şey sağa çek, sağa çek, sağa çek. Kaldır, kursörü kaldır öyle.
Yapay resif demiş olduğumuz yapılar bunlar. Bir metreküp olan, ne dediniz hocam?
Aşağıya çek kursörü. Yana çek, çek, yana çek hocam, kaldır. Üniversite hocam, üniversitemizin.
Üniversitemizin gemisiyle e, yapay resifleri e, uygulama alanına taşıdık ve oraya yerleştirdik dalgıçların eşliğinde. Bu şekilde.
Çalışma alanında e, resiflerin e, daha önceden belirlemiş olduğumuz, izinlerini almış olduğumuz bölgeye, koordinatlara dalgıçların eşliğinde resifleri yerleştirdik.
Derinliği dalgıçın elini güzel hesaplıyor değil mi?
beş.
üç metre ile sekiz metre arası.
Şu an resiflerin e, ilk atıldığı halini görüyorsunuz. Dikkat ederseniz e, resif bloklarında e, tertemiz, herhangi bir e, canlılık gözlenmiyor. Sonuna doğru göreceğiz. E, altı ay içerisinde e, biyolojik çeşitliliğin nasıl değiştiğini, resiflerin üzerinde nasıl bir canlı ortam oluştuğunu.
Burada da e, deniz çayırlarının metrekarede ne kadar olduğunu hesaplamak için e, örneklemelerimizi gerçekleştirdik. Bu kullanmış olduğumuz kuadrat bir metrekarede ne kadar deniz çayırı var bunları hesapladık.
Nasıl değil mi?
Şu an şey, şimdi birazdan göreceksiniz. Aynen denizde şu an belli alanlarda, istasyonlarda belirlenmiş alanlarda bu örneklemeler yapılıyor ve e, sualtı e, topluluğumuz, dalgıçlarımız bu örneklemeyi gerçekleştiriyor.
Hocam şey, birazdan çözünürlüğünde ama perdeden dolayı çok net değil ama çözünürlükleri çok yüksek bunların. Hı hı, evet.
Ve çok titizlikle yürütülen bir çalışma. Birazdan daha ayrıntılı olarak göreceksiniz. Önce küçük e, kuadratla bolluk hesabı yapılıyor. Daha sonrasında büyük alanda da hangi alanı, hangi e, substratı ne kadar örttüğüne bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tek tek aynen burada e, sıfır yirmi beş alanda ne kadar muz çayırı türü varsa onu hesaplıyoruz.
Sayıyorsun değil mi? Var.
Daha sonra metrekarede ne kadar var oraya
Güzel olmuş değil mi öyle?
Hmm.
orantılacak, oranlayacağız.
Sonra kilometre kadar var.
Güzel olmuş.
Efendim?
Sonra kilometre karede ne kadar var o?
Romanya'da da Onu sunacağım.
Evet.
O alanda ne kadar var onu hesaplayacağız aynen.
Romanya'da da sunacağım böyle bir şeyler. Güzel mi?
Gördüğünüz gibi gerçekten
He?
Hı?
Ne dedin?
hiç kolay değil su altında bunu yapmak.
Romanya'da da sunacağız diyor da.
Aha.
Çünkü sadece bir küpten oluşmuyor deniz çayırları.
Hani iskili nerede?
Bir küp üzerinde bir e, sap, bir küp üzerinde birkaç tane sap var.
Şimdi iskele. Dün çektim ya bir videoda. İki tane tahta tahta Ölçüm tahtasına vereceğim şimdi.
Bunları tek tek gözlemleyip kaydetmemiz gerekiyor.
Bu şekilde. Mevsimsel olarak da yine bu örneklemeler sürüyor. İki mevsimi bitirdik ve iki mevsim arasında da gözle görülür bir fark var.
Kısalım mı? Kısalım.
Hem deniz çayı boyunda farkı gördük biz, hem de örtücülük olarak oranın arttığını belirledik.
Mikrofon yok, mikrofon yok.
Önümüzde iki örnekleme daha var, iki mevsim örneklemesi daha var. Bu örneklemeler de bittikten sonra verilerimizi analiz edeceğiz. Dediğim gibi su altında bu işi yapmak çok kolay değil. Hem Karadeniz'in özelliğinden hem de e, o e, bulut dediğimiz şu olay saymayı gerçekten zorlaştırıyor.
Şeyleri gösterdiniz mi? Kedi köpek bir şeyler attıydık ya içeri. Bu istikamet.
Evet. Hepsi var. Şu ana kadar yapılan faaliyetlerin hepsi var.
Hmm.
Titizlikle yürütülmesi gereken bir işlem.
Burada da e, yapay resif attığımız saha ve iki tane kontrol sahası belirledik. Burada biz e, özellikle balık ve eklem bacaklı kabuklu türlerin biyolojik çeşitliliğinin nasıl değiştiğini gözlemliyoruz. Yine mevsimsel olarak yürüyen bir çalışma. Burada uzatma ve özel dizayn ettiğimiz sepetlerimiz var. E, bunlarla mevsimsel olarak denize çıkıyoruz. Hangi türlerin e, yapay resif bloklarının bulunduğu sahada arttığını ya da değişkenlik gösterdiğini takip ediyoruz. E, şu ana kadarki yaptığımız gözlemlerde de yapay resif sahasının diğer belirlediğimiz iki kontrol sahasından farklı türlere ev sahipliği yapmaya başladığını gördük. Özellikle biraz sonra göreceksiniz mırmır karagöz türlerinin, eşkina türlerinin, kırlangıç türlerinin yapay resif bloklarının bulunduğu sahayı daha fazla tercih ettiğini gözlemledik. Şu ana kadar elde ettiğimiz veriler bu şekilde. Ee, sonbahar ve kış e, örneklemesinde nasıl bir değişiklik olacağını göreceğiz. Ama şu ana kadar etkili olduğunu söyleyebilirim. Yani bu yapay resif bloklarının bulunduğu sahada. Bu da özel dizayn edilmiş sepetlerimiz. Burada e, iki yönlü üçer tane girişi olan ve içerisine balık iç organları ve e, yemli içerisine yemlediğimiz sepetleri görüyorsunuz. Şu an içine giren ısparoz balıklarını gördünüz. Yüzüyorlar. Biraz sonra zaten e, özellikle kayalık taşlık bölgeleri tercih eden eşkina balıklarının şurada göreceksiniz. E, bölgede yoğun olarak bulunduğunu ve sepet içerisine girdiğini gözlemledik. E, Tabii biz bunlardan boy, ağırlık gibi e, biyolojik veriler de alıyoruz. Balıkların popülasyon özelliklerinin nasıl değişim gösterdiğini de inceliyoruz. Sadece e, sayısal olarak değil. E, dalış esnasında yaptığınız gözlemlerde e, küçük balıkları gözlemlemeniz mümkün ama büyük balıklar bazen bölgede e, dalış esnasında gözlemlenemeyebiliyor. Dolayısıyla bu av araçlarıyla izlemeyi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi farklı balık türleri, eklem bacaklı türleri, özellikle bu Sinop bölgesinde bilinen küflü dediğimiz türlerin yapay resif bloklarının diplerinde yoğun miktarda olduğunu. Gördüğünüz gibi kırlangıç balığı yine bölgede dikkat çekiyor. Isparoz balıkları, eşkine balıkları ve e, iri eşkine balıkları, yani küçük dediği boyları gördüğünüz gibi otuz santim ve küçükleri de canlı olarak yakalandığı için doğaya geri bırakıyoruz.
Küçükleri bırakıyoruz değil mi Süleyman Hocam?
Bu da yapay resifler atıldıktan sonraki altı aylık dönemdeki değişim. Az önce gördüğünüz gibi üzeri pürüzsüz tertemiz olan yapay resif bloklarının zaman içerisinde artık bir habitat oluşturmaya başladığı. Ee, başlangıçta çeşitli mikroorganizmalar, sonrasında gördüğünüz gibi yosunlar, kabuklular, dolayısıyla eklem bacaklar ve sonrasında da balık türlerinin bölgede toplandığını görüyoruz.
Kaç yıllık bu?
altı aylık süreç. Ve doğal bir ortam oluşmaya başlamış gördüğünüz gibi. Yani küçük balıklar sığınıyorlar. Büyük balıklar beslenme ve üreme amaçlı bu bölgelere gelebiliyorlar. Dünyada özellikle bozulan doğal resiflerin alternatif olarak yapay resif uygulamaları çok fazla yapılıyor. En fazla tercih edilen de blok, beton blok sistemleri ve bu şekilde geçişleri olan, dediğim gibi balıklar için sığınma mekanı, e, üreme mekanı, besleme mekanı olarak dikkat çekiyor. Bazı balıklar da merak noktasında bu bölgeleri tercih edebiliyorlar. Kalıcı olmasalar da ziyaretlerini yapıp dönebiliyorlar bu sahalardan. Yine aynı şekilde deniz çayırlarının da e, ilkbahar gözlemleri sonrasında yaz döneminde yoğunluğunun arttığını ve e, büyüme gösterdiğini bu dalışlarda gözlemledik ve kaydettik. Siz de görüyorsunuz, başlangıçtakinden çok farklı bir doğal ortam oluştu. Dediğim gibi bunun dışında biz e, balıkçılarla e, eğitimler ve seminerler yapıyoruz. Bazen toplanıyoruz, bazen biz onlara gidiyoruz. Denizde bu eğitimleri vermeye çalışıyoruz. Bu da Sinop İnceburun'dan balıkçılarla yaptığımız bir etkinlik. Yine Sabri Hocam'ın
Eğitimler devam edecek tabii. Eğitimlere daha tam detaylı bir şekilde başlamadık. Ee, üniversite ve e, Milli Eğitim İlkokul, Ortaokul öğrencilerine de bu durumu anlatmak için, iklim değişikliğini, çevreyi e, anlatabilmek için de eğitim e, programlarımız da projenin içerisinde yer alıyor.
Eskiden bunlar otomobil lastiğiyle olurdu.
Bu Karakum'daki biriminde gelen e, turistler de burada dalışlarını gerçekleştirdiler.
Video olarak bu var. Diğer şeyler de var.
Onları da biz kayıt altına aldık projede kullanılmak üzere.
Ya,
Bu sadece bir örnek, e, kartal heykeli e, olarak atılmıştı. E, aslan figürü var.
yani Beşiktaşlılar, Galatasaraylılar da alıp resim çektirmeye başladı buralarda.
İşte e, evet, yani çok farklı figürler var yapay resiflerin arasında.
Devam et.
Dediğim gibi
Ama bu tabii sizin yaptığınız bir dönümlük yerde bu.
Evet, evet.
Evet, o kadar.
Karadeniz'de nokta gibi bir şey.
Bir model olsun diye sadece.
Evet. Bu zaten pilot uygulama.
Model olsun diye yani.
Eğer sonuçları e, olumlu olduğu zaman bakanlıklara falan gönderiyor hocalarımız zaten.
Raporları göndereceğiz tabii bak.
Oradan yeni uygulamaların önü açılabilecektir diye.
Bunlar yaygınlaşırsa bir ağı da ortadan kalkıyor.
Tabii. Evet, evet.
Oralarda av
Yok, onu balıkçılar da şimdi yanımızda.
ağlama yapılamaz.
Onlarla danışarak biz her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
İşte biz az önce tuzakları kullandık ya, sepet kullandık ya işte onu kullanabilir. Uzatma ağını kullanabilir. Ama zaten buralarda trol çekilmiyor yani. Biyoçeşitliliği artırdığı için evet.
Adını, adını bilmiyorum da yani artık yani olunca o ağlar atılamaz zaten.
Ya amaç amaç kıyı balıkçı.
atıyor, atıyoruz, kullanıyoruz. Yani biz bir zararı yok. Az önce gösterdim yani ağ atabiliyoruz onun etrafına.
Ama etrafını atabiliyorsun.
Dip ağından bahsediyorum.
Tam dip, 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 dip ağından bahsettiğiniz şeyi ben tam anlıyorum.
Yok, dibe atamazsın.
Trol ağından mı bahsediyorsunuz?
Troll demek istiyor yani.
Trol ağı.
Ben adını bilmem.
Ha.
<laughs>
Ya şimdi, ha, tamam.
Denizin dibini süpüren bir ağ türü var ya, ondan bahsediyorum.
Ya şimdi zaten bunların şöyle bir etkisi de var e, Osman abi. Şey, bu e, kıyı balıkçılarının e, destekleyen bir proje, fakat sanayi balıkçılarını biraz oralardan uzak tutar yani.
Olta balıkçılığı için falan mükemmel.
Tabii tabii kıyı balıkçılarını destekleyen onları ya.
Tabii. Küçük ölçekli balıkçılığı etkileyen bir şey bu çalışma.
Özellikle o eşkine gibi kaya balıkları için falan mükemmel.
Ya. Evet, evet, evet.
E, zıpkınla avlayanlar için.
Tabii tabii tabii. Yani o normal küçük teknelerin e, ilkel yöntemlerle, geleneksel yöntemlerle avlanmasına falan engel değil. Ama sanayi balıkçılığını şey yapıyor biraz.
Bunlar daha çok balık yumurta.
Karadeniz'de, Sinop'ta özellikle kırsal alanlardan Karadeniz'in kuzey tarafına tonlarca çöp geldiğini biliyoruz.
Evet.
Plastik atıklar geldiğini biliyoruz. Bu çalışmalarınız karada da devam edecek mi?
Hı hı.
Çünkü e, ya da bu karada olan deniz kirliliğine neden olan etkenler bu saydığınız alanlara ve e, diğer alanlara tabii ki olumsuz etkisi var. E, burada tabii arızalı bir musluğun altına ko- koymaktansa ben musluğun tamir edilmesi
Evet.
Evet.
taraftarıyım.
Evet.
Çünkü e, her zaman her yıl özellikle bu aylarda haberlerini yapıyoruz.
Evet.
Sarıkum, İnceburun mevkiinde tonlarca çöpün geldiğini biliyoruz. Bunların da odaklarını şöyle iki nedenle söyleyebilirim.
Evet.
Birincisi, kırsal kesimde hala derelere çöp atıldığını biliyoruz.
E, bu anlamda Yahya Bey burada özel idarenin e, çöp toplama konusundaki yeterliliğini de bilmek isteriz.
Evet.
Çünkü kırsal alanda çöplerin derelere ve derelerden de denize geldiğini biliyoruz. Yine Karadeniz'in açıklarından geçen yük gemilerinin çöplerini buraya bıraktığını, açıktan bıraktığını, bunların da tespit edilmesi gerektiğinin altını çiziyorum.
Evet.
Ee, bu tür şeyleri evet haber yapıyoruz, bazen görüntüler, üzülerek görüntüler paylaşıyoruz. Bu çalışmanızın da karasal olarak devam etmesini ümit ediyorum.
İnşallah.
Ee, emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Siz de sağ olun.
Sonbahardan kışa evrildiğimiz bu güzel bir günde sizlerle birlikte olmaktan son derece memnuniyet duyduğumu, böylesine güzel ve özel bir projenin paydaşı olarak da tanıtım programında sizlerle birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Biz İl Özel İdaresi olarak kırsaldaki altyapı ve üst yapı hizmetleri, katı atık toplama hizmetleri, imar düzenlemeleri ve denetlemeleri, bunun dışında eğitimden sağlığa, tarımdan spora birçok yatırımcı kuruluşla ortak çalışma yapan, faaliyetlerimizi sürdüren İl Özel İdaresi olarak da sosyal yaşam alanları üretmekten başlayan, sonrasında da e, insanı odağa alan, çevreyi öncelikleyen her projede var olma gayreti içerisinde çalışıyoruz. Bunu resmi bir vazifeden daha çok insani bir vazife olarak addediyoruz. Milli bir görev olarak görüyoruz. Bu noktada hem üniversitemizle hem ajanslarımızla hem de diğer kamu kurum ve kuruluşlarıyla ilgili yapılan her faaliyetin, her projenin içerisinde yer alma gayretimizi her daim sürdürüyoruz. Bugün de hocamızın rehberliğinde yürütülmüş olan, üniversitemizin öncülüğünde yürütülmüş olan ki işin asıl sahibi hocam ve üniversitedeki arkadaşlarımız, böyle bir projenin paydaşıyız. Paydaşı olmaktan az önce de ifade ettim, duyduğum memnuniyeti ifade edeyim. İnşallah başarıyla da bu sonuç alınır. Sonrasında da genele şamil olması, örneklik teşkil etmesi açısından da güzel ve özel bir proje olduğunu zaten biliyoruz. Başta hocam olmak üzere emek veren tüm arkadaşlarımıza, öğretim görevlilerimize, hocalarımıza, kurumumuzdan e, projenin içerisinde yer alan Ümit Bey'e teşekkürlerimi sizlerin huzurunda e, arz ediyorum. Deniz Hocam az önce sordular. Biz İl Özel İdaresi olarak bahsettim ya, çevreye duyarlı her çalışmanın içerisinde olacağız. Kırsaldaki katı atık toplama vazifelerini de biz üzerimizde, uhdemizde yürütüyoruz. Yürütme gayreti içerisindeyiz. Sinop'un gerek merkez gerek tüm ilçelerinde katı atık toplama hizmetini gerek kendi imkanlarımızla gerekse orada var olan belediyelerimizle yapmış olduğumuz protokoller neticesinde katı atık toplama vazifemizi de yerine getiriyoruz. Kırsalın belki tamamına bu hizmetlerimizi ulaştıramayabiliyoruz. Coğrafi şartlar, köylerimizin uzaklığı, ama ihtiyaç olursa bize Değerlendirilen bir durum olursa, spesifik özel bir durum olursa hemen de anında gidip elbette müdahale ediyoruz. Edeceğiz çünkü bu bizim vazifemiz, üzerimizdeki resmi bir yükümlülük de ayrıca bu tür çalışmalarımızda ihmal etmeksizin yerine getirme içerisinde arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz. Ben bir kere daha e, Sinop'taki bu tür konuları ehemmiyet e, gösteren, her zaman katılan basın camiamıza da bugün sabah da bu proje toplantımıza, tanıtım toplantımıza gösterdikleri ilgi için teşekkür ediyorum. Projemizin paydaşı olmaktan duyduğum memnuniyeti bir kere daha ifade ediyorum. Hocam başta olmak üzere emek veren, katkı sunan diğer tüm arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Her birinize ayrı ayrı saygılarımı ifade ediyorum.
Sağ olun Genel Sekreterim.
Bunlar ama bunların olduğu her yerde biyoçeşitlilik çok yüksek. Ve herkes bunların olduğu yerde her türlü avcılığın da yasak olduğunu e, diğer Karadeniz ülkeleri, Türkiye'de yılında beş tane, Karadeniz'de beş tane bölgede deniz koruma alanını olsun diye yayın yaptık, bildirdik ve onlardan bir tanesi de Sinop.
Korumalar. Yeşil.
Sinop'tu ve